Kekova Adası dört virgül beş kilometre kare. Kekova Adası Antalya'nın Demre ilçesinde yedi virgül dört kilometre uzunluğunda yaklaşık beş yüz metre genişliğinde bir adadır. En yüksek noktası yüz seksen sekiz metredir. Kekova Adası ve çevresi bin dokuz yüz doksan yılında sit alanı ilan edilmiştir. Günümüzde sürekli yerleşim olmayan adada dolkisthe antik kenti kalıntıları vardır. Dana Adası iki virgül altmış dokuz kilometre kare. Dana Adası, Mersin'in Silifke ilçesinde kıyıdan yaklaşık iki kilometre açıktadır. iki buçuk kilometre uzunluğunda bir buçuk kilometre eninde olup en yüksek yeri iki yüz yetmiş beş metredir. Göksu Irmağı deltasına çok yakın olan ada çevresi, ırmağın getirdiği alüvyonlar sebebiyle zengin deniz yaşamına ev sahipliği yapmaktadır. İçada Adası iki buçuk kilometre kare. İçada Adası, Kekova ile Meis Adası arasında kıyıları iki buçuk ve bir virgül iki kilometre olan kabaca üçgen biçimindedir. yüz elli metrelik bir boğazla karadan ayrılır. Üzerinde yerleşim olmayan ada makilerle kaplıdır. Adanın güneyi daha girintili çıkıntılı olup Likyalılardan kalma tersane kalıntıları vardır. Devecitaşı Adası kırk sekiz hektar. Devecitaşı Adası Antalya'nın Kumluca ilçesinde Beş Adalar takım adalarının en büyüğüdür. Gelidonya Burnu'nun denizdeki devamını oluşturur. Yaklaşık dört yüz metre eninde iki kilometre uzunluğundadır. Bölgedeki ters akıntılar denizcilik açısından tehlikelidir. Antik döneme ait birçok batık bulunur. Gemiler Adası on dört hektar. Gemiler Adası Fethiye'nin yaklaşık dokuz kilometre güneyindedir. bir kilometre uzunluğunda dört yüz metre eninde olan adanın kuzeyden güneye doğru rakımı artar. Gemiler Adası maki ve kısmen zeytin ağaçlarıyla kaplıdır. Ada üzerinde milattan sonra beş ve on ikinci yüzyıllar arasında yapılmış dini eser kalıntıları mevcuttur.